Dünya kulağınızda sloganıyla yola çıkan en küresel podcast ağındasınız.
Herkese selamlar ve iyi bayramlar. İran Podcast 4. yayınına hoş geldiniz. Bugün 1 Ağustos 2020. Bugünkü yayın konumuz yeniden camiye dönüştürülen Ayasofya'ya dair İran'daki açıklamalar, İran'da bazı yazılan makaleler olacak. İlk olarak İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Abbas Musevi yapmış olduğu basın toplantısında kendisine yöneltilen Ayasofya'ya dair düşünceniz nedir sorusuna Ayasofya'nın ibadete açılması kararından mutluluk duyduklarını söylemişti. İran'dan gelen ilk resmi açıklama buydu. Sonrasında Ali Ekber Velayeti'den bir açıklama geldi. Kendisi İran'ın ilk Dışişleri Bakanlarındandır. Şu an İran lideri Ayetullah Ali Hamenei'nin uluslararası ilişkiler danışmanlığını yürütmektedir. Kendisinin liderliğini yaptığı İran merkezli Dünya İslami Uyanış Kurultayı bir açıklama yaptı. Ayasofya Camisi'nin yeniden ibadete açılması nedeniyle mutluluk duyduklarını, bu kararı takdir ettiklerini belirtmişti. Diğer taraftan İran eski Meclis Başkan Yardımcısı Ali Mutahhari sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu. Kendisi İran devriminin fikri zeminini hazırlayan ideologlardan Murtaza Mutahhari'nin de oğludur aynı zamanda. Yapmış olduğu paylaşımda Atatürk Türkiye'yi laikleştirmek için Ayasofya'yı müze yaptı. Erdoğan ise İslamileştirmek için tekrar cami yaptı. Umarım aynısını Atatürk'ün mirası olan ve aynı zamanda İslami kültürden uzaklaştırma hedefi güden harf inkılabı içinde yapılır gibisinden bir paylaşımda bulundu. Takip ettiğim kadarıyla İran'da Ayasofya'ya dair öne çıkan resmi açıklamalar bu şekilde. Öte yandan Ayasofya konusunda yazılan bazı önemli makaleler, önemli yazılar var. Bunlardan birisi İranlı Orta Doğu uzmanı ve gazeteci Siyaveş Fallahpur'a ait. Fallahpur, Arapçaya hakim ve Arap medyasında sıkça karşımıza çıkan bir gazeteci. Kendisinin Siyaseti Parsi isimli sitede yayınladığı Ayasofya ve Despot Sekülerizmin Sonu isimli makalede Ayasofya kararına yönelik bazı iddiaları dile getirerek başlamış bu yazısına. Tabii bu kararın iç siyasete yönelik bazı hedefler taşıyabileceğini veyahut ABD ve İsrail tarafından yürütülen Yüzyılın Anlaşması projesine karşı bir adım olabileceğine dair iddiaları sıralayarak başlıyor yazısına. Sonrasında Türk iç siyasetinde Ayasofya'nın rolüne dair tespitleri var. Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesini Atatürk'ün despot sekülerizasyonu ve icbari zorunlu batıcılığının manifestosu olarak görüyor. İslami ve Osmani, yani Osmanlı mirası ile çatışmaya dayalı bir proje olan Kemalist projenin bir simgesi olarak görüyor Ayasofya'nın müzeleştirilmesini.
Yine sonraki süreçte Adnan Menderes'in ezanın asrına dönüştürülmesi gibi bazı uygulamalarına yönelik ordunun tepkisini ve darbe sürecini anlatıyor. Sonrasında Necmettin Erbakan'ın 70'li 80'li yıllardaki siyasi faaliyetlerinin dönüm noktası olduğunu ifade ediyor Fallahpur. Yine Erbakan için kendilerine siyasi bir kimlik veren Türk İslamcılarının manevi babası olduğunu, kendisinden sonra gelen gençleri üzerinde ciddi anlamda etki ettiğini ve bu gençlerden birinin de Tayyip Erdoğan olduğunu dile getiriyor. Türkiye'nin laik otoriter serüvenine Erdoğan'ın son verdiğini ve kaybolan İslami geçmişle, Osmanlı geçmişiyle yeniden bağlantı kurmaya çalıştığını iddia ediyor Fallahpur. Erdoğan'ın ülkenin geleceğini geçmişte arayarak inşa etmeyi amaçladığını söylüyor. Diğer dikkatimi çeken makale Mesut Sadr'ın Ayasofya Camisi'nin yeniden açılması Hristiyanların nefretini arttırıyor başlıklı makalesi. Mesut Sadr genel olarak bu Ayasofya kararıyla birlikte Hristiyan dünyasında oluşabilecek öfkeye dikkat çekiyor. Rusya'dan, Yunanistan'dan gelen tepkileri derlemiş. Sonrasında Türkiye'deki Hristiyanların da bazı tepkilerine odaklanmış. Tarihsel bazı tezleri öne sürmüş. Bunlardan birisi İstanbul Balat'ta bulunan Fener Rum Patrikhanesi'nin Kin Kapısı olarak da anılan ana kapısı 1821 yılında Moro ayaklanmasına destek verdiği için bu kapının önünde idam edilen bir patriğin hikayesini anlatıyor. Sadr'ın yazısında dikkatimi çeken bir diğer ayrıntı ise Ayasofya kararı sonrası Müslümanlara yönelik bir terörist saldırı olabileceği ihtimali. Son olarak Mesut Sadr, Erdoğan'ın mevcut Ayasofya kararıyla birlikte Atatürk'e karşı popüler bir kahraman olarak konumunu güçlendirdiğini iddia ediyor ve Ayasofya kararının iktidar partisinin diğer birçok krizini gölgede bıraktığını vurguluyor. Mesut Sadr'ın yazısı şu ifadeyle son buluyor. 28 Şubat 1997'de İslamcı cenahın bazı eylemleri yapma olasılığına tepki olarak darbenin gerçekleştiğini, fakat 2020 itibariyle bu eylemlerin hayata geçtiğini vurguluyor Mesut Sadr. Dikkatimizi çeken son makale ise İtimat Gazetesi'ndeki Tureç Atabeki imzasıyla yayınlanan Ayasofya Erdoğan'ı kurtaramayacak başlıklı makale. Atabeki, Ayasofya'nın hem Osmanlı İmparatorluğu döneminde hem de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bütün siyasi cenahlar tarafından ilgi gören önemli bir sembol olduğunu söylüyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün Ayasofya'yı müzeleştirerek laikliğe vurgu yaptığını, şu anda Erdoğan'ın Ayasofya'yı müzeden camiye dönüştürerek İslamcı kimliğe vurgu yaptığını dile getiriyor. Atabeki yazının başlığından da anlaşılacağı üzere Erdoğan'ın Ayasofya kararında bazı siyasi amaçlar, siyasi gayeler taşıdığını ileri sürüyor. Ekonomik kriz başta olmak üzere bazı yapısal problemlerin örtülmesi için bu kararın verildiğini vurguluyor. Yine Atabeki'nin yeni Osmanlıcılık gibi bir siyasetin izlendiğini, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta birçok ülkede Osmanlı sınırlarına ulaşmak için gayret ettiğini vurguluyor ve Türkiye'nin Ayasofya kararıyla birlikte hem ekonomik hem de siyasi açıdan daha da kötüye gideceğine vurgu yapmakta. Bir sonraki programımızda dikkat çeken önemli gelişmelerle yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, iyi bayramlar.